Aynadaki soru: güzellik neden önemli? Güzellik, insanlık tarihinin en eski ve en kalıcı sorularından biridir. İnsan, var olduğundan beri kendisine şu soruyu sorar. Neden güzel olana bu kadar çekiliyoruz? Bir yüz, bir manzara ya da bir sanat eseri karşısında duyduğumuz hayranlık yalnızca estetik bir tercih değildir. Aynı zamanda biyolojimizin, psikolojimizin ve kültürümüzün iç içe geçtiği bir deneyimdir. Biyolojik açıdan güzellik, hayatta kalma ve nesli sürdürme ile yakından ilişkilidir. Evrimsel psikologlar, simetrik yüzlerin, sağlıklı ciltlerin ve orantılı bedenlerin genetik uygunluk sinyali verdiğini söyler. Başka bir deyişle, güzel olana yönelmek, insanlığın en temel içgüdülerinden biridir. Çekici bulduğumuz özellikler aslında türümüzün devamını sağlayan gizli işaretlerdir. Psikolojik açıdan güzellik bir tür ödül mekanizmasıdır. Güzel olanla karşılaştığımızda beynimiz dopamin salgılar. Bu da haz, mutluluk ve güven duygusu yaratır. Güzel bir mekanda daha huzurlu hisseder, güzel bir yüzle daha çabuk iletişim kurarız. Güzellik, ruh halimizi düzenleyen, bizi motive eden görünmez bir güçtür. Ancak güzellik yalnızca doğadan gelen bir sinyal ya da beynin bir oyunu değildir. Aynı zamanda kültürün bize miras bıraktığı en güçlü kavramlardan biridir. Tarih boyunca toplumlar güzelliği statü, güç ve prestijin sembolü haline getirdi. Antik kabilelerde süslemeler, Orta Çağ'da saray giysileri, günümüzde moda ve kozmetik endüstrisi. Hepsi güzel olan değerlidir düşüncesini farklı biçimlerde yansıtır. Bu yüzden aynaya baktığımızda gördüğümüz şey sadece kendi yansımamız değildir. Aynı zamanda toplumun bize öğrettiği ölçütleri, tarih boyunca birikmiş idealleri ve kendi içimizdeki arzuları görürüz. Güzel olma isteği yalnızca bireysel bir tercih değil, toplumsal bir oyun alanıdır. İnsan, güzel görünerek kabul görmek, onaylanmak ve değerli hissetmek ister. İşte güzelliğin bu çok katmanlı yapısı onu bu kadar önemli kılar. Biyolojinin köklerinden gelen dürtüler, psikolojinin verdiği haz ve kültürün çizdiği çerçeve birleştiğinde güzellik sıradan bir beğeni değil, insanın varoluşuna yön veren bir güç haline gelir. Bu ilk bölümde güzelliğin neden insan için böylesine vazgeçilmez olduğunu gördük. Bir sonraki adımda güzelliğin tarih boyunca en güçlü şekilde şekillendiği dönemlerden birine, Antik Yunan'ın estetik anlayışına bakacağız. Agora ve heykeller. Antik Yunan'ın güzellik ideali. Antik Yunan denildiğinde akla ilk gelen kavramlardan biri güzelliktir. Fakat onların güzellik anlayışı yalnızca yüzeysel bir beğeniden ibaret değildi. Yunanlılar için güzellik, aynı zamanda ahlaki değerler, yurttaşlık bilinci ve erdemle iç içe geçmiş bir ideali temsil ediyordu. Bu anlayış, kalos kagatos ifadesinde hayat buldu.
Güzel ve iyinin ayrılmaz birlikteliği. Bir Yunan yurttaşı için güzel olmak sadece estetik bir görünüme sahip olmak demek değildi. Bedenini sporla geliştirmek, zihnini eğitimle beslemek ve toplum için faydalı olmak bu güzellik anlayışının parçalarıydı. Agora'da, yani halkın toplandığı meydanda güzel konuşan, güçlü bir bedene sahip olan ve erdemli davranışlar sergileyen kişi, toplumun en saygın üyelerinden biri haline gelirdi. Bu bakış açısı sanat eserlerine de yansıdı. Heykeltıraşlar yalnızca gördüklerini kopyalamakla kalmadılar. İdealize edilmiş, kusurlardan arındırılmış bedenler yarattılar. Mermerde işlenen kaslar, orantılı yüzler ve dengeli duruşlar yalnızca estetik değil, ahlaki bir mesaj da taşıyordu. Çünkü Yunanlılara göre bedendeki uyum, ruhun uyumunu yansıtıyordu. Güzel bir beden, erdemli bir yaşamın simgesi olarak görülüyordu. Olimpiyat oyunları bu düşüncenin en güçlü örneklerinden biriydi. Sporcular çıplak bedenleriyle yarışır, kazandıklarında şehirlerinin gururu olurlardı. Onların bedenleri yalnızca fiziksel bir güç değil, disiplin ve özverinin de kanıtıydı. Bu yüzden kazanan atletlerin heykelleri yapılır, isimleri kuşaklar boyunca anılırdı. Agora ve heykeller Yunan toplumunun güzellik idealini gözler önüne serer. Bir heykel yalnızca taş değil, aynı zamanda nasıl bir insan olunmalı sorusunun cevabıydı. Bir yurttaş yalnızca güçlü kaslarıyla değil, aynı zamanda bilgelik ve adalet duygusuyla da güzel sayılırdı. Bu yüzden güzellik toplumun ortak bir ölçütü, kamusal yaşamın pusulasıydı. Antik Yunan'ın bu yaklaşımı sonraki yüzyıllarda felsefi tartışmalara da yön verdi. Çünkü güzellik artık yalnızca gözle görülen bir şey değil, düşünceyle tartışılan, tanımı aranan bir kavram haline gelmişti. Bir sonraki bölümde bu soruya felsefenin iki büyük ustasının Platon ve Aristoteles'in nasıl cevap verdiğini inceleyeceğiz. Platon'dan Aristoteles'e, felsefenin gözüyle güzellik. Antik Yunan'da güzellik yalnızca meydanlarda ve heykellerde değil, aynı zamanda felsefenin kalbinde de tartışıldı. Bu tartışmanın en önemli iki ismi şüphesiz Platon ve Aristoteles oldu. Onların güzellik üzerine söyledikleri yüzyıllar boyunca sanatın, estetiğin ve insan düşüncesinin yönünü belirledi. Platon için güzellik, gözle gördüğümüz dünyada tam anlamıyla bulunmaz. Bizim gördüklerimiz hakikatin yalnızca gölgeleridir. Ona göre güzellik, idealar dünyasında kusursuz formlarda saklıdır. Bir yüz ya da bir heykel bize güzel görünebilir ama bu güzellik asıl olanın solgun bir yansımasından ibarettir. Gözümüzün gördüğü şey geçici, zihnimizin kavradığı güzellik ise kalıcıdır. Bu yüzden Platon gerçek güzelliğin gözden çok akılla kavranabileceğini söyler. Aristoteles ise hocasından farklı bir yol izledi. Ona göre güzellik ulaşılmaz bir ideada değil, doğanın kendisinde saklıdır. Sanatçının görevi doğayı taklit etmek, yani mimesis yapmaktır. Ama bu basit bir kopyalama değildir. Aristoteles'e göre sanat doğadaki düzeni ve hareketi görünür kılar. Onu daha açık ve anlaşılır hale getirir. Bu nedenle güzellik hem doğada hem de sanat eserinde bulunabilir. Bu iki yaklaşım arasındaki fark çarpıcıdır. Platon için sanat çoğu zaman hakikatten uzaklaştırıcıdır. Gölgenin gölgesini görmeye benzer. Aristoteles içinse sanat insanı eğitici ve dönüştürücü bir güçtür. Örneğin bir tragedya seyirciyi duygusal olarak etkiler, sonunda bir katarsis yani arınma yaşatır. Bu da güzelliğin yalnızca bir görüntü değil, insan ruhunu şekillendiren bir deneyim olduğunu gösterir. Platon'un ışığı bize güzelliğin ulaşılmaz ideallerini işaret ederken Aristoteles'in aynası güzelliği dünyamızın içinde bulmamızı sağlar. Biri göğe bakmamızı ister, diğeri yere basmamızı. Bu iki bakış açısı insanlığın güzellik anlayışında bugün bile süren temel bir gerilimi ortaya koyar. Güzel olan bir ideali mi temsil eder, yoksa gözümüzün önündeki dünyanın kendisinde mi bulunur? Bu sorunun yanıtı belki de ikisinin birleşimindedir. Çünkü güzelliği hem ideallerde hem de günlük yaşamda aramaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde bu düşüncelerin mitolojiye nasıl yansıdığını, tanrıçaların ve kahramanların güzelliği nasıl kutsallaştırdığını göreceğiz. Tanrıçalar, kahramanlar ve kahramanlar ve mitolojik estetik. Antik Yunan mitolojisi güzelliği yalnızca bir estetik unsur olarak değil, kaderi değiştiren, savaşları başlatan ve tanrıların bile dengesini bozan bir güç olarak anlatır. Güzellik burada neredeyse kutsal bir silaha dönüşür. En bilinen örneklerden biri Afrodit'tir. O, aşkın ve çekiciliğin tanrıçasıydı. Onun güzelliği o kadar güçlüydü ki tanrıların ve insanların aklını başından alır, kararlarını değiştirirdi. Hatta Truva Savaşı'nın fitilini ateşleyen de güzellik olmuştur. Paris'in yargısı efsanesinde Paris, Hera, Athena ve Afrodit arasından en güzel tanrıçayı seçmek zorunda kalır. Seçimi Afrodit olur ve karşılığında dünyanın en güzel kadını Helen'i kazanır. Fakat bu tercih on yıl sürecek bir savaşa yol açar. Yani güzellik mitolojide sadece hayranlık uyandırmaz, aynı zamanda kaos ve yıkım da getirebilir. Mitolojideki kahramanlar da güzelliğin gücünü taşır. Apollon, gençlik ve uyumun simgesidir. Hem bedensel hem ruhsal güzelliğiyle öne çıkar. Kahraman Herakles'in gücü çoğu zaman fiziksel gücün ötesinde erkeklik ve çekicilikle de ilişkilendirilmiştir. Bu figürlerde güzellik yalnızca bir görünüm değil, karakterin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu anlatılar antik Yunan toplumuna güçlü mesajlar verir. Bir yandan güzellik tanrısal bir armağan gibi sunulur. Diğer yandan onun sorumlulukları ve tehlikeleri olduğu da hatırlatılır. Güzel olan aynı zamanda kıskançlığın, hırsın ve savaşın da kaynağı olabilir.
Afrodit'in ışığı büyüleyicidir ama aynı zamanda yıkıcıdır. Mitoloji bize şunu gösterir. Güzellik yalnızca bireysel bir özellik değildir. Toplumun, kaderin ve tarihin yönünü değiştirecek kadar güçlüdür. Bir tanrıçanın yüzü, bir kahramanın bedeni ya da bir kraliçenin cazibesi, halkların yaşamını etkilemiş, destanların merkezine oturmuştur. Bugün bile bu mitlerin etkisini hissederiz. Popüler kültürde güzelliğin hala güç, etki ve statüyle birlikte anılması, binlerce yıl önceki bu hikayelerin mirasıdır. Bir sonraki bölümde Antik Yunan'ın mitlerinden çıkıp tarih sahnesinde ilerleyecek, Orta Çağ ve Rönesans'ta güzelliğin nasıl bir dönüşüm geçirdiğini göreceğiz. Orta Çağ ve Rönesans, ruhtan bedene dönüş. Antik Yunan ve Roma'nın beden merkezli güzellik anlayışından sonra, Orta Çağ'da bu kavram bambaşka bir yöne evrildi. Hristiyanlık düşüncesinin yükselişiyle birlikte güzellik artık bedende değil, ruhta aranmaya başladı. Orta Çağ sanatında ve edebiyatında güzellik, Tanrı'ya yakınlığın bir işaretiydi. Kiliselerdeki vitraylarda ya da aziz tasvirlerinde figürler çoğu zaman gerçekçi değildir. Uzun boyunlar, ince bedenler, dünyadan kopuk bakışlar. Bunlar dünyevi cazibeyi değil, ruhani ışığı yansıtır. Bir insanın gerçekten güzel olup olmadığı, bedensel özelliklerine değil, Tanrı'ya olan bağlılığına ve kalbinin saflığına göre değerlendirilirdi. Azizler, fiziksel görünüşleriyle değil, erdemleri ve fedakarlıklarıyla yüceltilirdi. Bu dönemde güzellik, bir tür ahlaki sınavın da parçasıydı. Bedensel cazibe, çoğu zaman günaha davet olarak görülüyor, ruhun saf kalabilmesi için dünyevi güzellikten uzaklaşmak öğütleniyordu. Kadın figürleri, özellikle Meryem Ana'nın tasvirleri, ruhun temizliğini sembolize eden bir zarafet içinde sunuluyordu. Fakat zamanla, özellikle on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Avrupa'da yeni bir rüzgar esmeye başladı. Antik metinler yeniden keşfedildi. Sanatçılar doğaya ve insana yeniden yöneldi. Bu büyük dönüşümün adı Rönesans oldu. Rönesans'la birlikte beden tekrar merkeze taşındı. İnsan, Tanrı'nın yarattığı en mükemmel varlık olarak yeniden yüceltildi. Leonardo da Vinci'nin Vitruvius adamı, insan bedeninin matematiksel uyumunu evrenin düzeniyle eşleştirirken, Michelangelo'nun Davut heykeli insan bedenini kusursuz bir kahramanlık simgesi olarak karşımıza çıkarır. Botticelli'nin Venüs'ü ise hem mitolojik hem estetik anlamda yeniden doğan bir güzellik ideali sunar. Rönesans düşünürleri için beden artık günahın değil, ilahi düzenin bir parçasıydı.
İnsan güzelliğini görmek aslında Tanrı'nın sanatını görmek anlamına geliyordu. Böylece güzellik, Orta Çağ'ın ruh merkezli anlayışından bedenin ve dünyevi yaşamın yeniden değer kazandığı bir düzleme taşındı. Bu dönüşüm, insanın kendisine bakışını kökten değiştirdi. Orta Çağ'da gözler göklere çevrilmişti. Rönesans'ta ise insan aynaya bakarak kendi değerini görmeye başladı. Bir sonraki bölümde modern çağla birlikte güzelliğin nasıl bilim, sanat ve endüstriyle şekillendiğini göreceğiz. Modern çağ, sanat, bilim ve güzellik standartları. Rönesans'ın ardından insan, güzelliği yeniden keşfetmişti. Fakat modern çağ bu keşfi bambaşka bir boyuta taşıdı. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda sanat, bilim ve endüstri, güzelliğin tanımını yalnızca estetik bir kavram olmaktan çıkarıp ölçülebilir, standartize edilebilir bir şeye dönüştürdü. Bilim insanları güzelliğin sırlarını matematiksel oranlarda aramaya devam ettiler. Simetri, yüz hatlarının dengesi, altın oran. Tüm bunlar artık yalnızca sanatçıların değil, bilim insanlarının da ilgi alanına girmişti. Antropoloji ve fizyonomi gibi disiplinler insan yüzünü ölçmeye, kategorize etmeye ve ideali tanımlamaya çalıştı. Ne yazık ki bu çabalar zamanla ayrımcılıklara ve yanlış bilimsel yorumlara da yol açtı. Çünkü güzelliğin matematiksel ölçülere indirgenmesi insan çeşitliliğini görmezden gelmeye başlamıştı. Sanatta ise güzellik farklı bir şekilde evrildi. Barok ve Rokoko dönemlerinde abartılı süslemeler, ihtişam ve dramatik sahneler ön plana çıkarken, neoklasik dönem Antik Yunan'a dönüşle sade ve ölçülü güzelliği yeniden gündeme taşıdı. Romantizm, güzelliği doğanın vahşi yanına, duyguların coşkusuna bağladı. Yani güzellik artık tek bir tanım değil, farklı dönemlerin ruhuna göre şekillenen bir kavram haline gelmişti. Modern çağın en büyük dönüştürücü gücü ise endüstri ve medya oldu. Fotoğraf makinesinin icadıyla birlikte güzellik ilk kez kitlesel olarak çoğaltılabildi. Moda dergileri, reklam afişleri ve sinema güzellik standartlarını geniş kitlelere ulaştırdı. Bir zamanlar yalnızca saraylarda ya da sanata, sanat galerilerinde görülen idealler artık gazete sayfalarında, sinema perdelerinde ve vitrinlerdeydi. Güzellik bu dönemde bir tüketim nesnesine dönüştü. Giyilen kıyafet, kullanılan kozmetik ürünleri, saç modelleri, hepsi endüstrinin belirlediği standartlarla pazarlanıyordu. İnsanlar artık sadece güzel olmak istemiyor, dönemin moda anlayışına uymak zorunda hissediyorlardı. Modern çağda güzellik hem bilimle ölçülen, hem sanatla yüceltilen, hem de endüstriyle dayatılan bir kavram haline geldi. Bu çok katmanlı yapı günümüzün güzellik anlayışının temellerini attı. Bir sonraki bölümde bu temellerin dijital çağda nasıl şekillendiğini, ekranların ve filtrelerin güzellik algısını nasıl dönüştürdüğünü inceleyeceğiz.
Ekranlar ve filtreler. Dijital dünyada güzellik. Bugün güzellik anlayışımızı şekillendiren en güçlü araçlardan biri artık ne heykeller ne de resimler. Ekranlar, sosyal medya platformları, dijital filtreler ve algoritmalar güzelliğin modern çağdaki en görünür yüzü haline geldi. Instagram'da birkaç dokunuşla pürüzsüz bir cilt, daha büyük gözler ya da daha ince bir beden yaratabiliyoruz. TikTok'ta filtreler yüzümüzü neredeyse tanınmaz hale getiriyor. Artık güzellik doğrudan kameraların ve yazılımların elinden geçiyor. Bu insanlık tarihinde benzersiz bir durum. Gerçek ile yapay arasındaki çizgi hiç olmadığı kadar silikleşti. Bu dijital çağda güzellik yalnızca bireysel bir deneyim değil, algoritmaların yönettiği kolektif bir algı haline geldi. Hangi fotoğrafların daha çok beğeni aldığını, hangi yüzlerin daha fazla ilgi çektiğini sistemler kaydediyor ve önümüze sürekli benzer imgeler çıkarıyor. Sonuç, toplumun güzellik standardı artık bilinçli tercihlerden çok görünmez kodların belirlediği bir kalıba dönüşüyor. Bu süreç bireysel düzeyde de derin etkiler yaratıyor. İnsanlar kendi doğal görünümlerini sürekli olarak filtrelenmiş imgelerle kıyaslıyor. Bu kıyaslama özgüven sorunlarına, yetersizlik hissine ve çoğu zaman asla yeterince güzel değilim duygusuna yol açıyor. Dijital çağın güzellik anlayışı bir yandan sınırsız düzenleme imkanı sunarken diğer yandan insanların kendileriyle olan ilişkisini zedeliyor. Ancak bu tablo tamamen olumsuz değil. Sosyal medya aynı zamanda çeşitliliği görünür kılan bir alan haline de geldi. Beden olumlama hareketleri, farklı ten renkleri, farklı beden tipleri, hatta engelli modellerin öne çıkarılması tek tip güzellik algısına meydan okuyor. Bu, dijital çağın sunduğu en umut verici dönüşümlerden biri. Sonuçta ekranlar ve filtreler, güzellik anlayışımızı hem sınırlayan hem de özgürleştiren bir ikili güç haline geldi. Bir yanda dayatılan yapay standartlar, diğer yanda çeşitliliği kucaklayan yeni bir bakış açısı. Bir sonraki ve son bölümde güzelliğin geleceğine bakacağız. Algoritmaların ve endüstrinin ötesinde insanın kendi ölçüsünü nasıl kurabileceğini tartışacağız. Kendi ölçünü kur, güzelliğin geleceği. Binlerce yıl boyunca güzellik, toplumların belirlediği ölçülerle tanımlandı. Antik Yunan'da oran ve simetri, Orta Çağ'da ruhun saflığı, Rönesans'ta bedenin yüceltilmesi, modern çağda bilim ve endüstri, dijital çağda ise ekranlar ve algoritmalar. Her dönem kendi güzellik standardını yarattı. Peki bundan sonra güzelliğin geleceği nasıl şekillenecek? Giderek daha çok insan, güzelliğin başkalarının dayattığı ölçülerden ibaret olmadığını fark ediyor. Beden olumlama hareketi farklılıkların da güzel olduğunu vurguluyor. Artık yalnızca ince ve simetrik bedenler değil, çeşitlilik, farklılık ve özgünlük de güzelliğin bir parçası olarak kabul görüyor. Bu, güzelliğin demokratikleşmesi anlamına geliyor.
Teknolojinin hızla gelişmesi de bu dönüşümün bir parçası. Yapay zeka ile üretilen görseller, dijital kimlikler ve sanal avatarlar, güzelliğin artık fiziksel bedenle sınırlı kalmadığını gösteriyor. İnsanlar kendi dijital dünyalarında istedikleri görünüme bürünebiliyor. Bu bir yandan sınırsız özgürlük sunarken diğer yandan gerçeklik sorusunu da gündeme getiriyor. Gerçekten güzel olan nedir? Bizim hissettiğimiz mi yoksa ekranın sunduğu mu? Geleceğin güzellik algısı büyük ihtimalle kişisel ölçüler üzerine kurulacak. İnsanlar artık algoritmaların dayattığı standartlardan çok kendilerini iyi hissettiren görünümleri benimsemeye yöneliyor. Bu, güzelliğin dışarıdan içeriye değil, içeriden dışarıya doğru yeniden tanımlanması demek. Sonuçta güzellik her çağda değişmiş olsa da bir şey hiç değişmedi. İnsan, güzellik arayışında aslında kendini arıyor. Antik Yunan'da mermerdeki ideali, Orta Çağ'da ruhun safiyetini, Rönesans'ta insan bedeninin yüceliğini, modern çağda bilimsel ölçüleri, dijital dünyada filtrelenmiş yüzleri. Ama belki de en önemli soru şudur. Senin için güzellik nerede başlıyor? Geleceğin güzellik anlayışı bu soruya verilen bireysel cevaplarda saklı olacak. Çünkü güzellik artık tek bir ölçüye indirgenmeyecek. Herkes kendi ölçüsünü kuracak. Ve belki de o zaman güzellik en saf ve en özgür haline ulaşacak.